iki bin on beş sonunda Hollandalı ırkçı siyasetçi Geert Wilders, Türklere hitaben bir video yayınlamıştı ve hükümetiniz bir gün Avrupa Birliği üyesi olacağınızı söyleyerek sizi kandırıyor demişti. Bunu unutun. Siz Avrupalı değilsiniz, hiçbir zaman da olamayacaksınız. Hem Türkiye hem A B başkentleri Wilders'ı kınamıştı. Tam o günlerde mülteci anlaşması için peş peşe Türkiye-A B zirveleri yapılıyordu. Anlaşmaya göre Avrupa'ya akan mülteciler Türkiye'ye yerleştirilecek. Buna karşılık Türkiye yurttaşlarına Avrupa için vize serbestisi getirilecek ve A B'ye katılım müzakereleri hızlandırılacaktı. sekiz yıl sonra bugün baktığımızda Wilders'in haklı çıktığını görüyoruz. Sadece Türk hükümeti değil, Avrupa başkentleri de Türkiye yurttaşlarına yalan söylemiş. Geçen sürede Türkiye milyonlarca mültecinin yükünü sırtladı ama Türkiye'liler Avrupa'da serbest dolaşım şöyle dursun, Avrupa'ya vize bile alamaz oldu. A B üyeliği ise yine Wilders'ın söylediği gibi asla gerçekleşmeyecek bir hayal oldu. Avrupa Parlamentosu'nun geçen hafta yayınlanan Türkiye raporunda Türkiye'nin A B'ye katılım sürecinin mevcut şartlarda başlatılamayacağı bildirildi. Bunun üzerine Erdoğan da gerekirse Avrupa Birliği ile yolların ayrılabileceği restini çekti. Oysa daha geçen Temmuz'da beklenmedik bir hamle yapıp A B'ye katılım müzakerelerini yeniden başlatma çağrısında bulunmuştu. Avrupa'dan da koşullu evet cevabı gelmişti. Koşul neydi? Demokratikleşme, Kıbrıs'ta çözüm ve insan hakları. Erdoğan bu koşulları görmezden gelip nasılsa elimde İsveç'in NATO üyeliği kartı var. Mülteciler kozu hala geçerli. Bunlara bir de Ukrayna arabuluculuğum eklendi diye düşünüyordu ve demokratikleşme çağrılarını duymazdan geliyordu. Herkes farkında aslında. Müzakereleri yeniden başlatalım çağrısı sadece ekonomik krizde paraya sıkıştığı içindi. Şimdi yolları ayırırız demesi de tamamen blöf. On yıllardır oynanan bu tatsız oyunda kaybeden Türkiye halkı oldu. Kazanan mı? Türkiye'ye mülteci yükünü yükleyip sözünü tutmayan Avrupa, serbest dolaşım yalanıyla halkı kandıran Erdoğan ve haklı çıktığı için övünen Geert Wilders.